Değerli arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte K P S S, A Y T ya da T Y T sınavlarında karşımıza çıkabilecek önemli birkaç bilgiden bahsedeceğiz. Bu bilgilerden ilki sancak sistemine ilişkin. Sizlerin de bildiği gibi sancak sistemi Orhan Bey döneminde uygulamaya koyulan, şehzadelere tecrübe kazandırmayı amaçlayan bir sistemdir. Ve sancak sistemini kuran kişi Orhan Bey'dir. Orhan Bey sancak sistemini kuruyor çünkü kendi çocuğunun tecrübeli olarak başa geçmesini, tecrübeli bir şekilde padişah olmasını istiyor. Orhan Bey'in kurmuş olduğu bu sancak sisteminden tecrübe kazanarak başa geçen ilk kişi de Orhan Bey'in oğlu olan birinci Murat'tır. Fatih Sultan Mehmet dönemine geldiğimizde Osmanlı Devleti'nin ilk kanunnamesi olan Kanunname-i Ali Osman'da sancağa çıkmanın yasa haline getirildiğini görüyoruz. Ve birinci Murat'tan itibaren her padişahın sancaktan gelerek tahta çıktığına şahit olmaktayız. Fakat ilerleyen süreçte üçüncü Mehmet sancaktan tahta geçtikten sonra ben sancak sisteminden herhangi bir fayda görmedim, herhangi bir tecrübe de kazanmadım. Dolayısıyla bu sistemin saçma olduğunu düşünmekteyim görüşünü bildiriyor ve sancak sistemine son veriyor. Dolayısıyla üçüncü Mehmet sancak sistemine son verdiği için sancaktan gelerek tahta geçen son padişah üçüncü Mehmet oluyor. Daha sonra üçüncü Mehmet'in oğlu olan birinci Ahmet ise sancaksız şekilde, yani şimşirlik usulüyle, kafes usulüyle tahta geçen ilk kişi oluyor. Dolayısıyla birinci Ahmet'in sancak tecrübesini kazanmadan tahta geçtiğini görmekteyiz. Milli Eğitim Bakanlığı kitabı da buna özellikle vurgu yapmış. Bunun dışında arkadaşlar başka bir önemli konu da ekber ve erşet sistemi. Sancaksız bir şekilde şimşirlikten, yani kafes usulünden başa geçen birinci Ahmet kardeşi Mustafa'yı öldürmek istemiyor. Öldürmemesinin ya da öldürmek istememesinin bazı temel sebepleri var. Başa geçtiğinde on beş on altı yaşlarında olan birinci Ahmet kendisinin erkek çocuğu olmaması sebebiyle kardeşi birinci Mustafa'yı öldürmek istemiyor ve öldürmüyor da. Fakat ilerleyen yıllarda hem padişahlıkta deneyim kazandıkça hem de kendi erkek çocukları olduğu için birinci Mustafa'yı öldürmek istese de hem devlet erkanı hem de halk buna mani oluyor ve birinci Mustafa'nın öldürülmesine izin vermiyorlar. İlerleyen süreçte ise değerli arkadaşlar birinci Ahmet hayatını kaybediyor ve Ekber ve Erşet sistemiyle başa geçen ilk padişah da birinci Ahmet'in kardeşi olan birinci Mustafa oluyor. Bu bilgiye dikkat ediyoruz. Aynı zamanda birinci Mustafa'nın akli melekelerinin tam manasıyla yerinde olmadığını da görmekteyiz. Bunun sebebi ise hem kafes usulünden dolayı hem de sürekli bir ölüm korkusundan dolayı bu şekilde başa geçiyor birinci Mustafa. Yani sancak sisteminden gelerek son kez tahta geçen kişi üçüncü Mehmet'tir. Dolayısıyla kendisi sancak sistemini kaldırmıştır. Sancak sistemi olmadan, yani kafes usulüyle, şimşirlikle başa geçen ilk kişi birinci Ahmet olmuştur. Ekber ve Erşet sistemiyle başa geçen ilk kişi de sizlerin de az önce duyduğu gibi birinci Mustafa olmuştur. Milli Eğitim Bakanlığı bu bilgilerin üzerinde ısrarla durmuş M E B kitabında. Lütfen bunlara dikkat edin. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.